Şu anda ilçe kaymakamımız Sayın Mehmet Eriş'in makamında bulunmaktayız. Evet Sayın Kaymakam, öncelikle efendim e, geçmiş olsun, hepimize geçmiş olsun. yirmi dokuz Mart mahalli idareler seçimlerini e, geride bıraktık. Öncelikle şahsınızda e, emeği geçen herkese, e, ilçe seçim kurulu başkanımıza, Ağır Ceza Reisimize, seçim kurulu müdürümüze, tüm siyasi parti ilçe başkanlarına Zile T V ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Hakikaten sorunsuz bir seçim sürecini geride bıraktık. Sizin bu manada e, açıklamanız ne olacak efendim?
Bildiğiniz gibi demokrasilerde asıl kuralımız e, halkın seçtiği kişiler tarafından e, kendi kendilerini idare edebilme önemli bir unsur. E, demokrasinin göstergesi de bu. Tabii ki dört beş tane aday arkadaşımız e, Merkez Belediyesi için, e, onun dışında diğer beldelerimizde değişik sayıda adaylarımız kendi beldelerini yönetebilmek için e, köylerde de muhtarlarımız aday oldular. Tabii ki halkın e, seçime katılım oranının yüksek olması mutlu edici bir olay. Ama dediğimiz gibi demokrasinin kuralı bu. O vatandaşların seçtiği kişiler o bulundukları bölgede idareyi ellerine alacaklar. Kendilerine kanunlarla verilen görevleri yerine getirecekler. Bizler de tabii ki gerek bizim iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanun gereği müsaade etmek durumunda kaldığımız dönemde e, bu gösteri yürüyüşleri ve siyasi parti çalışmalarında, gerekse son on gün içinde ilçe seçim kuruluna geçen yetki çerçevesinde gerek emniyet güçlerimiz, gerek seçim kurulu başkanımız ve müdürümüz ve seçim kurulunun üyeleri bizlere çok yardımcı oldular. Karşılıklı anlayış ve işbirliği içinde siyasi parti temsilcilerinin de katılımıyla değişik toplantılar düzenledik. Bu toplantıların ortak amacı seçimi adil, tarafsız, dürüst, demokratik bir biçimde insani ilişkiler çerçevesinde iyi bir şekilde sonuçlandırma arzusunda olduğumuzu kendilerine ilettik. Sağ olsun siyasi partilerimiz, adaylarımız bu konuda gereken hassasiyeti gösterdiler. Ben de öncelikle huzurunuzda parti arkadaşlarımız, partilerin yöneticilerine ve belediye başkan adaylarımıza gösterdikleri bu duyarlılıktan dolayı hem teşekkür ediyor hem tebrik ediyorum. Tabii seçimdir, bir kişi kazanacaktır, diğerleri kaybedecektir. E, demokrasi bu, yapabilecek başka bir şey yok. Biz e, seçilene hayırlı olsun dememiz gerekiyor. Seçilemeyen arkadaşlarımıza da hem geçmiş olsun deyip gerek yaptıkları hizmetlerden dolayı gerek önümüzdeki seçimlerde aday olurlarsa başarılar dilemek düşüyor.
Hı hı.
Bu konuda e, gerek belediye başkanımız Murat Bey'e gerek eski belediye başkanımız gene Murat Tezcan Beyefendi'ye ben gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Lütfü Bey'e de başarılar diliyoruz. İnşallah e, halkın takdiriyle geldiler. E, halka hizmet ederek e, bu takdire, bu kendilerine tevdi edilen görevi başarıyla yerine getirirler. Umudumuz odur.
Evet efendim.
Bunun yanında e, tabii seçim kurulumuz, Ağır Ceza Reisimiz, seçim hakimimiz e, ve heyetiyle beraber önemli kararlar aldılar. Gerek çevre kirliliği, gerek e, afişlerin asılması, gerek seçim minibüslerinin e, sesli propaganda dönemi, gerekse konvoy konusunda ciddi kararlar aldılar. Bu kararları arkadaşlarımız da riayet ettiler. Karşılıklı saygı ve sevgi çerçevesinde başarılı bir seçim dönemi atlattığımızı düşünüyorum. Tabii bu başarı emniyet ve güvenlik açısından emniyet güçlerimiz, jandarmamız ve bunlara destek veren halkımızdan kaynaklanmıştır. Hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Tabii Zile T V olarak sizler de tarafsız bir yayıncılık anlayışı içinde herkese gerekli olan zamanı, mesai ayırdınız. Onlara gerekli propaganda konusunda e, gerekli zamanları onlara verdiniz. Onlar da gönüllerince propagandalarını yaptılar. Buna ben inanıyorum.
Hı hı.
Zaten haberlerinizi izlediğim zaman görüyorum ki üç partinin de o gün yapmış olduğu çalışmaları aynı süreler dahilinde haber niteliğinde vatandaşlarımıza duyurdunuz.
Evet.
Burada sizin de sağduyulu olmanız, insanları sükunete davet etmeniz, partilerinde kendi aralarında hem bizlere hem sizlere hem seçim kurulunun kararlarına uyma konusunda hassasiyet göstermeleri böyle kaliteli, böyle güvenli, böyle huzurlu bir seçimin geçmesinde büyük e, emeği geçti bütün bu arkadaşlarımızın. Tabii bizler de e, tarafsız, adil, bize yakışan bir duruş sergileyerek seçimi tamamlama konusunda azami gayret gösterdik.
Evet.
Tabii e, umuyorum bu konuda da başarılı olduğumuzun takdiri halkımıza ait.
Hı hı.
Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum.
Evet, özellikle e, çevremizdeki ilçelerde de Zile'miz bu konuda konuşuluyor. E, örnek e, gösteriliyor Zile. E, ne şehir merkezimizde, ne köylerinde, ne de kasabalarda zannediyorum büyük bir olay yaşanmadı, değil mi efendim? Yani önceden işte seçimlerde mutlaka Allah vermesin ama işte ölümler, yaralanmalar meydana geliyordu. Ülke genelinde de bunlar yaşandı. Ama ilçemizde e, çok ciddi manada böyle bir olay gerçekleşmedi.
Yani ciddisinden ziyade e, hiç intikal eden, yani belki bir iki yol kapama dışında, yani bunlar basit şeyler tabii ki, yani bazen bazı partilerimiz e, kalabalık bir şekilde seçim irtibat bürolarında e, buluşunca bir beş dakika, on dakika, üç dakika yol kapanması olabildi ama tabii emniyet güçlerimizin uyarmasıyla bunlar kısa süre içinde açıldı.
Yani yol kapama, bir tartışmalar olabilir. Hı hı. Hı hı.
Tabii bunlar basit şeyler, yani bunlar olay demek bile doğru değil.
Evet.
O olağanüstü bir durum gelişti ama beş on dakika, yirmi dakika içinde gene trafiğimiz açıldı. Yani bunu biz herhangi bir suç unsuru olarak görmüyoruz. Her ne kadar seçim kanununa muhalefet olarak görülse de yani bunlar olağan şeyler, art niyet yok, kötü niyet yok. Bu zaten bütün parti arkadaşlarımız, parti yöneticileri E, bir ikaza gerek bırakmadan kendi çabalarıyla ilçe seçim kurulunun almış olduğu kararları uygulama konusunda azami gayreti gösterdiler.
Evet, köylerimizde de zannediyorum.
Köylerimizde de tabii bazı köylerimizde riskli gruplarımız vardı. Tabii jandarmamızla beraber orada emniyet tedbirleri alındı. Sabit e, devriyelerden ziyade sabit güçler bırakıldı. E, herhangi bir olumsuz bir olay olmadan, gerçekleşmeden seçimler tamamlandı. Tabii demokrasiyi öğreneceğiz, seçmeyi, seçilmeyi öğreneceğiz, kazanmayı, kaybetmeyi öğreneceğiz ve buna saygı duyacağız.
Hı hı.
Ha, bu saygı yani bazı yerlerde duyuyorsunuz işte rakip muhtarların işte birbiriyle ateş etmesi vesaire.
Evet.
Yani bunlar üzücü şeyler, demokrasi adına da üzücü şeyler.
Hı hı.
Yani insanlar, seçilime giren insanlar halka gitmeyi biliyorlarsa, halkla diyalog kurabiliyorlarsa, kendilerini sevdirebiliyorlarsa zaten gelip oylarını da isteyeceklerdir ve başarılı da olacaklardır. Ama sonuçta üç tane, beş tane aday olan bir yerde de bir kişi kazanacaktır. O da en çok oy alan kişidir ve biz de buna saygı duyacağız, saygı göstereceğiz. Ha, bu diğer arkadaşlarımızın da yani belli bir çabaya baş koymaları, belli bir amaç için bu çalışmalara girmeleri takdir etmek lazım. Bu da e, onlar açısından da bir mücadeledir.
Evet.
Kendi fikirlerini, kendi görüşlerini veya kendi hizmet alanlarında yapacaklarıyla ilgili mücadelelerinden dolayı onları da tebrik etmek lazım. Ama demokrasimiz bu. Bir kişi kazanacak, diğerleri bir müddet bekleyecek. Önümüzdeki seçimlerde inşallah e, bu seçimden daha geri düşmeden, bu seçimde yaşanan güzelliklerden daha aşağı düşürmeden e, başka birileri olur elbette idareci olarak ama o zaman da bu şekilde geçirirler. Ümidimiz bu. Zile'de her seçimde basamağı bir basamak yükseltmek, iki basamak yükseltmek bizim amacımız olmalıdır. Bu konuda ilçe seçim kurulu kararlarına veya ilçede bulunan siyasi partilerin yöneticilerine büyük işler düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ha, önümüzdeki yıl tekrar şimdi bir salı, cuma günleri sesli propaganda, e, diğer konularda anlaşma sağlandı, seviyeli bir seçim oldu. Önümüzdeki yıllardaki seçimlerde de ümit ederim ki hiçbir olay olmadan herkes gayet rahat, gayet özgür bir biçimde oylarını kullanıp demokrasiye katkı sağlamalarını beklemek bizim amacımız.
Hı hı.
Onu inanıyorum. İnsanlar bugün bu seçimde gördüğü güzellikleri önümüzde seçimde gene isteyeceklerdir. Hatta belki bu seçimde olmaması gereken ufak tefek problemlerin de o seçimde ortadan kalktığını görmek de tabii ki hepimizi mutlu eder.
Evet.
Özellikle efendim bize de gelen birçok olumlu tepkiler var. Özellikle böyle sükunetli bir seçim sürecini yaşamamızdan dolayı. E, tekrardan çok teşekkür ediyorum Sayın Kaymakamım. İyi çalışmalar diliyorum efendim.
Ben bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii sonuçta bir seçim geçirdik.
Hı hı.
Ee, çok insanın emeği var. Başta seçim kurulu başkanı ve e, yönetiminin. E tabii bizim çalışma arkadaşlarımız var, e, daire amir arkadaşlarım var, emniyet jandarma güçlerimiz var.
Hı hı.
Siyasi partilerin ilçe başkanları var. Her şeyi anlayışla karşıladılar. Her türlü diyalogumuza geldiler, katıldılar. Tartıştık, bazı kararlar alınırken karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunduk. Tabii ki aday olan, seçime giren e, lider arkadaşlarımız, başkan adaylarımız da ellerinden geldiğince bu huzurlu seçime katkıda bulundular. Ben hepsine baştan aşağı bütün e, her kademedeki arkadaşımıza da sizin vasıtanızla seçimde gösterdikleri bu olumlu tavır ve tutumdan dolayı ben şükranlarımı